Keyifli bir günden, Rumeli lezzetlerinden merhaba. Arnavut mutfağının ve kültürünü aktarmaya devam ediyoruz. Bugün Arnavut mutfağı denilince akla ilk gelen, hatta ünü ülke sınırlarını aşmış tatlının tarifini paylaşacağız. Mehdi abla, kako si?
Dobro, ti kako si?
Ja sam dobro.
E pa što smo dobro obadvije.
Mehdi ablayla merhabalaştıktan sonra nasılsın, kako si dedikten sonra trileçe tarifimizin bir malzemelerini aktaralım.
Evet, önce bir tarihçesini aktaralım. Trileçe tatlımız bizim 3 sütten yapıldığı için trileçe olarak geçiyor. İnek sütü, manda sütü ve keçi sütü olarak 3 sütten yapılıyor. Biz şimdi malzemelerimizi sayalım.
Malzemeleri saymadan önce bir de trileçenin Arnavut mutfağına ait mi yoksa Meksika mutfağına ait mi, İspanyol mutfağına ait mi olduğu tartışılıyor. Ama şuna çok eminim ki trileçe dendi mi Arnavutluk akla geliyor. O yüzden Arnavut mutfağı tatlısı diyoruz ve tarifimize devam ediyoruz.
Evet. Şimdi bizim tepsimiz büyük. 10 yumurtamız var. 2 su bardağı şekerimiz var. 2 kabartmamız var. 3 su bardağı unumuz var. Bu kekimiz için gerekli. Ayrıca 1 litreden oluşan 3 çeşit sütümüz var. 2 vanilyamız var. Bu ıslatma işlemimiz için. 2 çay bardağı şekerimiz, 4 kaşık tereyağımız, 1 su bardağı kremamız, o da karamelize sosumuz için gerekiyor bize.
Yani karamel.
Karamel sos yapacağız.
Kahverengi bir sos olacak.
Evet, karamel sosu. Onun için ben hemen kırıyorum yumurtaları.
Evet.
Son yumurtamı da kırıyorum.
Toplam 10 yumurta.
Evet, şöyle şu.
Tabii bu kalıbın büyüklüğüne göre de değişebilir. Bizim borcam kalıbımızın büyüklüğü 10 yumurta istiyor.
Tabii ki
Daha küçük borcam kullanılırsa,
malzemeyi yarıya düşürüp daha küçük bir kare borcamla da yapabilirler.
yani evet 4 kişilik aileye belki 10 yumurtalı bir tatlı fazla gelebilir mi? Aslında ideal olur yani.
Yani tatlı yapıldığı zaman pek yani 4 kişilik bir aileye de gider yani bence.
Evet, misafirler geliyor illaki yani o tatlı
Yeniliyor yani, kalmıyor. Şöyle hemen çırpmaya başlıyoruz.
kesinlikle.
Bunu biraz fazla çırpmamız gerekiyor.
Bayağı köpük çıktı. Bu kadar köpük olmasına şaşırdım.
Evet. Şimdi yavaş yavaş şekerimi sen bana yardım et.
Yavaş yavaş.
Evet.
Tabii.
Güzel bir şekilde. Trileçe tatlısının en büyük püf noktası güzel çırpılması. Güzelce çırpmadığımız zaman yumurtaları kekimiz istediğimiz gibi kabarmaz ve istediğimiz boyutta, kıvamda olmaz tatlımız. Bu arada da görüyorum yani yöresel kıyafetlerimizi giymişsin, çok da yakışmış.
Ah, teşekkür ederim. Biliyorsun ki Mehdi abla, Arnavut gelinleri çok şık oluyorlar.
Evet.
Ben de biraz böyle yansıtmak istedim. Mendilsiz bir gelin düşünülemez. Gördüğünüz üzere mendilimi de aldım geldim.
Yani şimdi ben de mikserimi bırakmak zorundayım. O mendili eskiler böyle tutarlar şu şekilde ve şöyle. Böyle tutarlar mendili ve böyle tutarlar, şu şekilde tutulur mendilimiz.
Evet. Bir de düğünlerde tabii ki de gelin, hatta şu orta kısmı oluyor, parmaklık diyoruz.
Böyle alıyorlar. Evet.
Böyle bir şey.
Evet, sallayarak öyle.
Evet. Bu şekilde sallıyoruz.
Oyunun başını çekerek sallıyorlar o şekilde.
Aynen.
Peki.
Yani bu bir Mehdi ablanın anlattığı saygı duruşudur. Yeni gelinler sıkça yaparlar bunu ailede, özellikle karşılamada olur.
Evet.
Bu şekilde hatta beklerler diye biliyorum.
Evet, evet.
Doğru mu biliyorum?
Evet, doğru biliyorsun.
Bir de Mehdi abla, mahremamı fark etmedin. Mahrema.
Fark ettim de onu da dedim sen bana anlatacaksın ne olduğunu bakalım.
Evet. Mahrema da şu amaçla kullanılıyormuş. Kız tarafına haber geliyor. İstemeye geleceğiz diye. Kız da, yani gelin olacak aday da, gelin adayı bu mahremayı iğne oyasıyla veya başka herhangi nelerle olabilir? Mahremasını süslüyor, işliyor. Ve işledikten sonra erkek tarafının sağ dışı, kız alındıktan sonra,
Gelin almaya gelirken o yapılıyor.
evet, gelin almaya gelirken mahremayı erkek tarafının sağ dışına veriyorlar.
Hatta dur ben sana yardımcı olayım. Küçük bir püf noktası vereyim eskilerden. Gelin almaya geldiklerinde damat tarafı gelin evine girerken gelin almaya girdikleri odaya istedikleri özellikle kırmızı bir kumaş seçerler. Ne kadar olduğu onlara kalmış bir şey. Onu sererler gelinin önüne. Gelin de hafiften geriden mesela şuraya ben serdim onu. Ve onu toplaya toplaya şu şekilde giderim. Önüne kadar gelirim. O kumaşı da elimle arkaya atarım.
Ondan sonra buraya gelirim. Ve sadıç da önüme gelir.
Evet.
Şu şekilde ellerimi tutarım ve yüzüğümü her parmağım sen tut, ben sana göstereyim hatta şöyle.
Evet. Sen şimdi sadıçsın. Bir kumaştan bahsettin.
Evet, ben
O kumaş ne oluyor?
o kumaş onların geleneksel ne amaçlı olduğunu tam bilmiyorum ama o yıllardır uygulanan bir gelenek.
Hı hı.
Ondan sonra böyle tutuyorsun. Ben de mesela sana yüzük hediye aldım. Şöyle şunu her parmağına tutuyorum. Tekrar dönüyorum. 3 sefer bunu böyle tutuyorum. Ondan sonra parmağını yüzüne takıyorum. Ayakkabılarını giydiriyorum. Sadıç ayakkabısını ve yüzüğünü alır gelinin.
Ben de sana mahramayı veriyorum.
Evet, sen de bunu bana veriyorsun. Ben de bunu istediğim gibi ya omzuma atıyorum ya da belime koyuyorum. Ben sadıç olduğumu biliyorum. Mesela herkes benim senin sadıcım olduğumu biliyor bu şekilde. Bunun anlamı odur.
Sadıç'ın peki kirve gibi ileriki yıllarda bir görevi var mı?
Sadıcın ileriki yıllarda değil en başta görevi var. Gelinle ilgili bütün şeyi, gelin kuaförünü, gelinin ayakkabısını, yüzüğünü, araba süslemesini hepsini sadıç yapar.
Yüzüğü aldığını bilmiyordum.
Evet, hepsini sadıç yapar. Ve özellikle de yaşlılar mesela eskiler o sadıcın yüzüğünü kolaylıkla bozmazlar.
Evet.
O hatıra kalır.
Peki o sadıç kim seçiliyor?
Onu kim isterseniz kardeş olabilir, amcaoğlu olabilir, kimi
Hani ailenin en büyüğü mü seçiliyor saygı açısından?
yok, büyüğü olmasına gerek yok. Çok sevdiği bir kardeşi de olabilir, yakını da olabilir, arkadaşı da olabilir. O fark etmiyor.
Ne güzel bir adetmiş böyle.
Evet, eskilerden çok güzel gelen bir şey. Hemen ben çırpmama devam.
Sende de böyle sadıç var mıydı?
Evet, vardı.
Sadıçınız kimdi?
Eşimin halasının oğluydu sadıcım.
Halasının oğlu.
Evet, memleketten gelmişti ve bana sadıçlık yapmıştı.
Yani ne güzel.
Buradan da selamlarımı söylüyorum kendisine. Memlekete selamlar olsun.
Selamlar.
Evet.
Memleket neresi? Memleketi de söyleyelim.
Novi Pazar memleket.
Novi Pazar.
Evet.
<laughs> Selamlar. Kucak dolusu sevgiler tüm Rumeli'ye.
Evet, tüm Rumeli'ye selamlar, sevgiler. Evet, şu anda kekimizin kıvamı bayağı bir yoğunlaştı. Hatta köpüklerimiz de azalmaya başladı. İlkteki gibi değil. Artık daha çok boza kıvamı almaya başladık.
Şu anda unu ekleyecek misin?
Hayır, bunu iyice çırptıktan sonra unu ekleyeceğim. Unu fazla çırpmayacağım. Çok az bir şekilde çırpacağım.
Bir de unun yanında
Kabartma tozumuz var.
kekin daha iyi kabarması için, yani o kek kısmının.
Evet. Evet.
Kabartmayı undan önce mi ekliyoruz?
Hayır, ikisini birlikte ekleyeceğiz.
Bu işlem ne kadar böyle devam ediyor?
Yani en az 10 dakika yapmamız gerekiyor ki şu mikserin altındaki kıvamı yakalamamız gerekiyor. Çok az mikserin altındaki şu gördüğün tam kıvamı bütün kekimde yakalamam gerekiyor.
Neyin altındaki kıvamı? Yani bu karıştırma işlemi biraz sabır istiyor.
Evet, birazcık sabır istiyor.
Öyle kek karıştırma gibi hani 5 dakikalık vakit olarak değil.
Şu anda mesela şöyle bıraktığımda yani 10 tane yumurta bu kadar etmiyor. Gördüğün gibi ne kadar kabarıyor.
Evet.
Şu kabarcıkları biraz daha kabartıp sonra unumu, kabartma tozumu koyup fırına atacağım, pişireceğim.
Yani kabarcık dediğin şu baloncukların iyice daha da balonlaşmasını bekliyorsun.
Evet, evet, evet. Yumurtaların katılaşması, koyulaşması demek oluyor bu. Şimdi yumurta şekerle çırpıldıkça daha homojenize oluyor, daha koyu kıvamlı oluyor.
Evet.
Onun için böyle sürekli çırpmamız gerekiyor. Şimdi ben hafif hafif unumu eklemeye başlıyorum.
Ben yardımcı olayım sana Mehdiye ablacığım.
Elini hiç bulaştırma. Şimdi
Tamam.
kıyafetimizi kirletmeyelim. Güzel.
Mehdiye abla başımdakine ne diyorsun?
Başındaki de çok güzel, çok güzel bir tülbent. Mekik oyalı.
Evet.
Güzel, eskilerin tam süslediği gibi sen de başını o şekilde yapmışsın.
İğne
Sadece senin saçın daha kısa. Eski Boşnak gelinleri, Arnavut gelinlerin saçları, benim teyzemin saçı diz kapağının altındaydı.
bele kadar değil mi?
O kadar uzundu saçları. Rahmetli, mekan cennet olsun var.
Fotoğrafı var mı sende? Ya fotoğrafını görmeyi çok isterim.
İnşallah bir gün gösteririm sana.
İnşallah.
Şimdi,
Böyle nostalji fotoğrafları, eskiye gitmeyi ve bu şekilde yad etmeyi çok seviyorum.
evet, çok güzel.
Benim de babaannemin öyle fotoğrafı var. Hatta saçlar baya baya örülüyormuş.
Evet.
Yani örülü saç bele kadar geliyor.
Evet, şu şekilde mesela tek tarafı örüp şuradan şöyle sarkıtırlardı eskiler.
Aynen.
Ben tepsime yağlı kağıdımı serdim. Hemen şu şekilde.
Tam kek kıvamı diyebilir miyiz?
Evet, evet, tam kek kıvamında. Şu anda hafiften şöyle vuruyoruz. Tam otursun, baloncuklarımız boşluk yaratmasın. Ve hemen fırınımıza veriyoruz ve pişiriyoruz.
Ne kadar fırına veriyoruz?
Şimdi bunu biz 180 derecede tam 40 dakikada bizim pişiyor. Bizim ayarımız bu şekilde, fanlı ayarda. İzleyenlerimiz kendi fırın ayarlarına göre dikkat ederek pişirsinler. Çok narin bir kektir bu. 180'de başlayıp sonra 150'ye düşüreceğiz ve 40 dakika bizim için yeterli olacak.
Yani normalde böyle düşük ateşte başlanıp daha sonra arttırılır ya.
Yok. Önce ısıtmamız lazım tamamen.
Evet.
Isıttıktan sonra ilk aşaması piştikten sonra yavaş yavaş içini çekerek pişirmemiz lazım.
O dereceyi kaçıncı dakikadan sonra düşürüyoruz?
O göz kararı, fırın üstten kızarmaya başladığında görecekler.
Evet.
O şekilde ayarını kısabilirler.
Tamam Mehdiye abla, o zaman biz fırına verelim.
Hemen fırına verelim.
180 derecede 40 dakika dedik ve kalan işlemlere geçelim.
Evet, hemen. Evet.
Canancığım, evet, kekimi fırına verdim. Şimdi karamel sosumu yapmaya başlayacağım. Karamel sosum pişerken de ben üst katmanına sütten sonra eklediğim krem şanti sos yapıyorum.
Bu keki ıslatan bir malzeme mi oluyor?
Hayır, bu keki ıslattıktan sonra sütümüzle bu krem şanti üstüne bir tabaka oluşturacağız. Ondan sonra karamel sosumuzu dökeceğiz ve sonra şekillendirip keseceğiz.
Yani bu şekilde kremasız, krem şantisiz de yapanlar oluyor.
Tabii ki onu krem şanti kullanmak zorunda değiller. Krem şantisiz de yaparlar. Ama bence krem şantili yapsınlar, daha güzel olacaktır.
Tamam, sen öyle diyorsan öyle deneyelim.
Hemen ben tenceremi alıyorum.
Malzemelerimiz neler peki?
2 çay bardağı şekerim var karamel sosum için. Hemen onu şu şekilde tencereme alıyorum. Ve karamel sosunun bir şeyi şöyle bütün tencereyi donatacağım. Ve hiç el sürmeden yavaş yavaş kısık ateşte kendi pişecek.
Evet. Bu şekilde kahverengini alacak.
Evet, yavaş yavaş daha sonradan ilave şeylerimiz olacak. Şu anda öyle başlıyoruz. Hemen şöyle.
Tereyağını, kremayı ne zaman ekliyorsun?
Onu sona doğru ekleyeceğiz.
Mehdiye abla, karamel sosunun bu kadar değişik ve güzel yapıldığını bilmiyordum.
Evet Canancığım, şimdi ben bunun altını çok harlı bırakmıyorum. Hafif ısındıktan sonra altını kısacağım ve şeker ocakta yavaş yavaş eriyecek. O eridikten sonra tereyağımızı ve kremamızı ekleyip karamel sosumuzu o şekilde devam edeceğiz. Şimdi o yavaşça pişene kadar ben kendi arzu ettiğim krem şanti sosumu yapayım. Benim 2 su bardağı sütüm var. 2 pakette krem şantim var. Şimdi yoğunlaştı.
Krem şanti, süt.
Evet.
Haricinde bir şey ekledin mi?
Hayır, hayır. 2 bardak sütümüz var. 2 pakette krem şantimiz var. Şu anda işlemim bitti. Hemen onu da dolaba kaldırıyorum. Buzdolabına koyuyorum. Soğuması gerekiyor.
Ne kadar soğuması gerekiyor?
Biz işlemimizi bitirene kadar bizim için soğuması yeterli.
Şeker erimeye başladı.
Ben altını kıstım çünkü şey yapmasın. Harlı ateş yaparsak şu kıvamı alamayız. Gördüğün gibi şimdiden karamel rengini almaya başladı.
Kısık ateşte mi olması gerekiyor?
Evet, kısık ateşte olması gerekiyor.
Meşhur trileçenin karamelini yapıyoruz.
Evet, şu anda hiç kaşık değdirmiyoruz. O kendisi tamamen eriyecek. Hatta şöyle hafif gereken yerlerde dokundurabiliriz. Ama hiçbir şekilde kaşık değdirmeyeceğiz. Evet, gördüğün gibi şu anda sosumuz kendine geldi. Şekerimiz tamamen eridi. Şimdi tereyağımı rica edeyim senden.
Evet.
Hemen karıştırıyorum.
Hızlı hızlı karıştırıyorsun.
Evet.
Sebebi var mı?
Evet, hemen tabakalaşmasın diye şeker yoğun bir tabaka oluşturmasın diye sosumuz hazır. Şimdi onun sosumuzu bırakıyoruz ve bakalım kekimiz ne alemde. Evet Canancığım, kekimiz de pişmiş, kabarmış.
Evet. Kokusu zaten mutfağın her köşesine yayılmış durumda.
Hemen sıcak çekiyorum şu şekilde.
Mehdiye abla, bugünkü hava da tam keklik bir hava. Aman Allah'ım. Bu nasıl bir kabarmadır böyle?
Şöyle sonuna doğru da güzel bir kahve yapıp şöyle kahveyle birlikte çok güzel gider.
Oh, müthiş olur.
Hemen şimdi diğer aşamamıza geçiyoruz ve devam ediyoruz tatlımıza.
Müthiş keyifli olacak. Evet.
Evet Canancığım, şunun küçük bir püf noktası var. Yağlı kağıdı koymamızın nedeni hemen şu şekilde tatlımızı ters çeviriyoruz.
Böyle bir aşama olduğunu bilmiyordum.
Evet hemen.
Ters düz ettik yani.
Evet hemen şöyle.
Evet Mehdiye abla çok iyi duruyor kalıp olarak da. İnanılmaz güzel.
Şimdi 3 çeşit sütüm, inek, manda ve keçi sütü ve 2 tane vanilyam var. Bunları ekleyip çırpacağım. Hatta mikserin başını kullanmayacağım. Şöyle sadece elimle karıştırıp ekleyeceğim.
Trileçenin asıl nedeni 3 farklı süt kullanılması.
Evet, onun.
Manda, keçi, inek.
Evet, şöyle birkaç delik açıyoruz.
Birkaç. Yani 3 sıradan 5'er delik.
İstediği gibi illa şekilde sıralı olmasına gerek yok. Hemen şöyle.
Hani bütün tatlıya yayılması için daha fazla delik açmaya gerek var mıydı ama?
Yok, daha çabuk emmesi için şöyle koyuyoruz. Sadece tatlımız biraz dinlendi.
Evet.
Hafif ılık olarak döküyoruz. Tatlımız sütünü çekti. Şimdi benim krem şanti kıvamıma geliyorum. Hemen şu şekilde.
Mehdiye abla sende pastacılık da varmış.
Estağfurullah, öyle bir şey yok. Sadece hoşuma gidiyor ve deniyorum, yapıyorum.
Gerçekten maşallahın var.
Teşekkür ederim, sağ ol canım. Şöyle. Şimdi ben kaşıkla hafifçe yaydım.
Evet.
Spatula ile düzelteceğim.
Evet, trileçe öyle hafif, öyle güzel bir tatlı ki hafifliğiyle her yemeğin yanında gidiyor. Hani bazen böyle yemek yedikten sonra ay tatlıyı yiyemeyeceğim, bu tatlı da bana çok ağır gelir dersin ya. Trileçede o yok işte.
Çünkü yağ yok, yani yoğurt yok. Sırf sütle yumurta, un, şekeri bile çok yok. Normalde 2 bardak şekerle
Evet. Kesinlikle öyle.
işimizi bitiriyoruz. Şimdi ben bunu ince detayına geçiyorum.
Spatula ile düzlüyorsun.
Evet, hemen şu şekilde. Evet Canancığım, karamelimiz de soğudu. Şimdi oraya ben küçük kabımı yıkadım. Bana oradan uzatırsan çok hafif çırpmam gerekecek. O spatulamı da alayım yanındaki.
Tabii.
Evet, hemen ikisini aktarıyorum ve çok hafif daha çırpacağım onu. Bu şekilde gördüğün gibi karamel sosum.
Daha akışkan olması için mi çırpacaksın?
Hayır, biraz daha kaymaksı bir kıvam alması için. Hemen şimdi gördüğün gibi.
Evet Mehdi abla, sabırsızlanıyorum. Bir an önce tatlıyı süsleyelim.
Hemen şimdi süslemesine geçiyoruz.
Evet. En keyifli aşamasına geldik.
Evet. Şimdi 1-2 dakika çırpacağım onu ve tatlımın üzerinde yavaşça dökeceğim.
Tamam.
Gördüğün gibi hemen daha yoğun. Şimdi yavaşça dökme aşamasına geçiyoruz. Bu şekilde. Gördüğün gibi hiç ses kalmadı. İkimiz de heyecanla.
Evet.
Karamelin inç.
Şu an pür dikkat izliyorum.
Evet. İkimiz de heyecanla bekliyoruz.
Ben de ilk defa şahit oluyorum yapımına. Bence gayet güzel yaptım Mehdi abla.
Evet. Becerebilirsem küçük bir süsleme de yapacağım üstüne. Bakalım yapabileceğiz mi?
Bakalım nasıl süsleyeceğiz.
Evet, hemen girişelim bir. Herkesin elinde bulunacağı bir şey aldım. Şöyle normal bir buzdolabı poşetini biraz krem şantimden ayırdım ve küçük bir delik açacağım.
Bir de çubuk görüyorum.
O sonradan lazım olacak. Şimdi hafiften
Çubuğu en son. Gerçi çubuğu keki de çubukladın.
onu ıslattık. Evet, şu şekilde şöyle.
Ha, sen zigzag seviyorsun.
Evet, şöyle.
Bir de dalga yapanlar da var. Değişik değişik motifler olabiliyor. Evet Mehdiye abla.
Şöyle tamamen düz de çekebilirim.
Ben zaten böyle desenlerin de çok fazla hani fabrikadan çıkmış usulünü sevmiyorum. En güzel usul hani böyle biraz da ev usulü derler ya. Gerçekten trileçeyi aynen öyle ev usulü yaptın.
Kendimiz nasıl yaparsak. Evet.
Hani hep belli bir şekil olur ve o şekilde devam eder. Farklılıklar neden olmasın?
Evet, hemen bu şekilde devam ediyorum gördüğün gibi. Ben de tatlımı dolaba kaldırıp kahvemi yapıp geliyorum.
İdeal olan ne kadar peki beklemek?
Yani vakitleri varsa bir gece bile dinlendirebilirler. En az bir 10-15 dakika dinlendirsinler ki aromalar birbirine çeksin.
<laughs> Evet, ben sabırsızlanıyorum.
Tamam.
Maksimum 15 dakika bekleyebilirim, söyleyeyim.
Hemen ben kahveyi koyuyorum ve geliyorum.
Boşnak kahvesi dediğimiz sunum. Yanında bir lokumluk bulunuyor.
Evet.
Evet, Osmanlı'dan kalma adet olduğu düşünülüyor lokumun. Bir de lokumun içerisinde kesme şeker var. Bu kesme şeker niye bulunuyor? Boşnaklara sorulmaz.
Aynen.
Kahveyi neli içersin? Şekerli mi, orta şekerli mi sorusu yoktur. Şeker genelde bir değişik versiyonudur. Kıtlama versiyon. Kahve döküldükten sonra fincana ve fincanın içini de özellikle göstermek istiyorum. Fincanın içinde ay ve yıldız bulunur. Müslümanlığın simgesidir ay ve yıldız. Kahvemizi ekliyoruz. Köpüklü olması önemli.
Evet. Evet.
Bol köpüklü kahve severiz. Bir de şu şekilde şekeri bandırıyoruz, kıtlıyoruz.
Evet, kahvemiz de güzel yani köpüklü yapmış, güzel becermiş kahvemi.
Trileçemiz müthiş ötesi olmuş. Çok güzel kabarmış keki.
Bence de güzel kabarmış. Bakalım.
Sosunun kıvamı vesaire oldukça başarılı. Görüntü müthiş. Şimdi bir de lezzetine karar verelim.
Teşekkür ederim. Evet, tadım aşamasına bakalım.
Evet.
Sen tadımını yaparken ben de kahvemi içeyim.
Mehdiye abla, <laughs> söylenecek bir söz yok. 10 numara 5 yıldız. Bu kadar olur.
Afiyet olsun.
Yani pastanelere rakip çıkarsın.
Estağfurullah.
Hatta geçmişsin bile diyebilirim. O kadar iddialı olmuş.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İnşallah izleyicilerimiz de aynı şekilde beğenerek yaparlar.
Çok güzel. Ben iddia ediyorum daha iyi bir trileçe yemedim.
Afiyet olsun.
Ne kadar güzel bir trileçe tarifi olmuş böyle. Eminim sizler de bunu düşüneceksiniz ve bayılarak yiyeceksiniz.
Kahvelerimizi içtik. Bugün Arnavut mutfağının en ünlü tatlısı Trileçe tatlısını yaptık. İspanyol Meksika'da deniliyor ama biz Arnavutluğa özel biliyoruz ve bu tatlıyı denemenizi şiddetle tavsiye ediyoruz. Mehdiye abla ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun canım.
Diğer tariflerde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.